Barış Pehlivan, bakanlığa saldırıdan "HELA" çıktı. Tarım ve Orman Bakanlığı, kendisine yapılan siber saldırıyı üzerinden on gün geçtikten sonra resmi olarak doğruladı. O açıklamadaki en önemli nokta ise sondaydı: “Sistemler veri kaybı olmadan ayağa kaldırılmıştır.” Doğru muydu bu? Keşke. Bir çiftçi gibi e-Devlet üzerinden bakanlığın sayfasına girip işlem yapmak istediğinizde şu mesajla karşılaşıyorsunuz: “Sistemde yaşanan bir teknik aksaklık nedeniyle işleminiz tamamlanamadı.” Keza, bakanlığın ilaç takip sistemini kullanan veterinerler de benzer şeyler söylüyor. İstanbul Veteriner Hekimler Odası Başkanı Profesör Doktor Murat Arslan'ı aradım. Kendisine, “Sistem veri kaybı olmadan ayağa kalktı mı?" diye sordum. Yanıtı şu oldu: “Biz başından beri sistemin güvenli olmadığını, teknik olarak da bir hekimin uygulamasının zor olduğunu ifade ettik. Yaptığımız görüşmeler sonuç vermeyince dava konusu yaptık. Gelinen noktada sorunlar halen devam ediyor. Üyelerimiz daha önce kullandıkları ve stoklarından düştükleri tıbbi ürünlerin geri yüklendiğini, hiç almadıkları ürünlerin de kendilerinde göründüğünü bildiriyor. Sadece bir rakamının olduğu Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarıyla, bazı ilaçların bize aitmiş gibi gösterildiğine şahit oluyoruz. Belli bölgelerde ise sisteme hiç girilemiyor. Bir ilacın eksikliğinin bile cezalandırıldığı bu sistemde, hiçbir sorumluluğumuz olmadığı halde meslektaşlarımızın çok ciddi cezalarla karşı karşıya kalacağı kaygısını yaşıyoruz. Zira stokların hatalı girilmesinden dolayı yaklaşık on dört bin lira ceza veriliyor. Özetle bakanlık yine doğruyu söylemiyordu. Bununla birlikte, saldırıyı yapan hacker grubunun adının ragnarok olduğunu öğrendim. Grubun Rus menşeli olduğu düşünülüyor. Ragnarok'un kendi ürettiği ve bakanlığa saldırıda kullandığı fidyeci virüs varyantının adı ise HELA. Hacker grubu bir Marvel filmi olan Ragnarok'tan, fidyeci virüs varyantı ise o filmdeki ölüm tanrıçası Hela'dan alıyor adını.